Ben Kasım Yıldırım.
Kasım abi, kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
yirmi beş yıldır bu mesleği yapıyorum burada.
Biliyorsunuz düğün sezonu başladı. Sizde de satışlarda bir artış oldu mu?
Fazla bir artış yok. Millet mecbur olmadıkça, ihtiyacı olmadıkça eskisi gibi halı almıyorlar artık.
Ortalama fiyatlar nasıl?
Ortalama fiyat şimdi bir yıkanan halılar var. Fiyatlar biraz daha düşük. Diğer normal kaliteli halılar fiyatları yüksek, herkes alamıyor yani.
Onların fiyatı mesela kaçtan başlıyor?
Onlar fiyatı iki bin beş yüzden beş bine kadar çıkıyor. Öbürleri yıkanan halılar elli beş lira, altmış lira, yetmiş liraya doğru gidiyor işte şeyler. Seyircisine göre fiyatlar da değişiyor.
Yıkanan halının diğerinden farkı ne abi? Nasıl yapılıyor?
Kullanım şeysi biraz daha şeydir yani, bu daha incedir onlar. Diyelim onu kullanacağın üç sene, öbürleri ömür boyu yirmi yirmi beş sene kullanırsın. Aradaki fark öyle. Ama onların arasında fiyat farkı da var mesela.
Evet.
Hepsinin aynı şeyi değil mesela. Diyelim onun diğer normal halılar fiyatları yüksektir ama kalite öbürlerine göre kalitesi yüksektir.
Yeni evlenen bir çift geldi mesela. üç tane halı, iki tane de yolluk aldı. Ortalama ne öder?
Üç tane halı alırsa en az da on bin lira öder.